Yemekte Ne Var kanalımdan herkese yeniden selamlar, sevgiler. Bugün profiterol lezzetinde milföyden nefis bir tatlı tarifi hazırlayacağım. Buyurun hemen yapılışına geçelim. İyi seyirler dilerim. Tatlımızın kremasını hazırlayarak tarifimize başlayalım. Uygun bir tencerenin içerisine dört su bardağı iki yüz mililitre bardak ölçüsüyle sütümü ekledim. Daha sonrasında yine aynı bardak ölçüsüyle toz şekerini ekliyorum. bir adet yumurtamın tamamını da ekliyorum. Ardından bir yemek kaşığı mısır nişastası kullanıyorum. Mısır, buğday hiç fark etmez. Daha sonra bir su bardağı da unumu ekledim. Bir paket şekerli vanilimi de ekleyip bütün malzemelerimi karıştıracağım. Kremamı kaynayıp koyulaşıncaya dek ocağıma pişmesi için gönderiyorum. Kremam hazır. Pişme aşamasında kesinlikle karıştırmayı ihmal etmeyelim. Şimdi bunu bir kenara alacağım ılıması için. Daha sonrasında üzerine bir poşet krem şanti ilave ederek daha da lezzetli bir hale getireceğim. Şimdi milföylerimi hazırlamaya geçiyorum. dört adet dikdörtgen milföy kullanacağım. Böyle parçalı halde de sekiz tane oluyor. Şu şekilde ortadan bir kesik atıyorum rulet yardımıyla. Daha sonra dört eşit parçaya ayıralım bu şekilde. Evet, bu şekilde kare halde olması gerekiyor. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine alacağım. Hemen yeniden gösteriyorum. Bu şekilde ayırmış olduğum milföyümü dört kare halinde kesiyorum. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime döşüyorum. Eğer yağlı kağıdınız yoksa fırın tepsisini biraz yağlayabilirsiniz. Evet, milföylerimi bu şekilde fırın tepsisine döşedim. Şimdi önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırında kabarıp kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Milföylerim fırında pişiyorken hemen çikolata sosunu hazırlamaya geçiyorum. Ben hazır çikolata sos kullanacağım. Dilerseniz ev yapımı olarak da hazırlayabilirsiniz. Bir paket çikolata sosunu uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine bir buçuk su bardağı sütümü de ekliyorum.
Şöyle de bir karıştıracağım. Karıştırmayı ihmal etmeden kaynayıp koyulaşıncaya dek ocağıma pişmesi için gönderiyorum. Şimdi soğumuş olan kremamın üzerine bir poşet krem şanti ekliyorum. Bu kremamı genel olarak ekler tarifimde ve profiterol tarifimde kullanıyorum. Çok çok lezzetli bir krema tarifi. Gönül rahatlığıyla deneyip hazırlayabilirsiniz. Şimdi üzerine yarım su bardağından biraz az süt ilavesi yaparak açıyorum. Yardımıyla kremamı pürüzsüz bir hal alana kadar çırpıyorum. Kremamı çırptım. Hemen kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. İpek gibi bir kıvamı oldu. Milföyümü de fırından aldım. Güzelce kabarıp kızardılar. Şimdi borcama döşeyeceğim. Şimdi burada yapmamız gereken milföyün tamamını iki eşit parçaya ayıracağız. Yarısını tabanı için elimizde ufalayarak döşeyeceğiz. Yarısını da üzerine şu şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamen bir kapatalım. Bakalım ne kadar milföy gidecek. Bu şekilde yirmi dört tanesini üzerini kapatmak için ayıracağım. Tepside geri kalanları tabanına elimde ufalayacağım. Fırın tepsisinde kalan milföyleri de elimde bu şekilde açarak borcamın içerisine ufalıyorum. Tepside kalan e, milföyleri küçük dikdörtgen borcamın içerisine ovalayarak tabanına yerleştirdim. Eğer siz büyük borcamla yapmak isterseniz milföy e, adetini arttırarak o şekilde hazırlayabilirsiniz. Şimdi kremasını döküyorum. Kremamı güzelce yayıyorum. Şimdi ayırmış olduğumuz milföyleri güzelce üzerlerine kapatarak döşeyelim. Hazırlamış olduğum çikolata sosumla milföyümü buluşturuyorum. Şu şekilde üzerine döküyorum. Çikolata sosunu biraz yoğun yaptım arkadaşlar. Çok akışkan olsun istemiyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz, kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni gelecek videolarım için bildirim zilini aktif hale getirebilirsiniz. Tatlımı yarım saat kadar buzdolabına dinlenmesi için göndereceğim. Ee, havalar artık erken karardığı için ben yarım saat kadar dinlendireceğim. Ondan sonra sunum yapacağım. Ee, sizlerin vakti varsa dört beş saat kadar e, buzdolabına dinlendirmenizi tavsiye ederim. O şekilde çok daha lezzetli olacaktır.
Tatlım artık servis için hazır. Anlatmaya gerek yok. Görüntüsü lezzetini anlatıyordur. Hemen şu şekilde döndürüp birkaç dilim çıkaracağım. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar. Canınız profiterol çektiğinde hemen şipşak hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tatlı tarifi. Üstelik az malzemeli. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Bir güzel tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.